Bazı İlginç Bilgiler kanalından herkese merhaba. Yazın sıcak günlerinde terden sırılsıklam olmamak için hangi yiyeceklerden uzak durmamız gerektiğini merak ediyorsanız doğru videodasınız. Bugün hangi besinlerin daha çok terlememize sebep olabileceğini göreceğiz. Hadi başlayalım. 1. Baharatlı yiyecekler. Yaz aylarında acı biber, karabiber, zencefil gibi baharatlı yiyecekleri çok fazla tüketmemek iyi bir fikir olabilir. Çünkü bu yiyecekler kapsaisin gibi maddeler içerir. Bu maddeler vücut ısısını artırır ve terlemeyi tetikler. 2. Kafeinli içecekler. Günlük kahve alışkanlığından vazgeçmek elbette zordur. Fakat çok fazla tüketmemekte fayda var. Kafein merkezi sinir sistemini uyarır, kalp atış hızını ve metabolizmayı artırır. Bu da vücut sıcaklığınızı yükselterek terlemeye yol açar. Kahve, çay, enerji içecekleri ve kola gibi kafeinli içecekler daha fazla terlemenize sebep olabilir. 3. Alkollü içecekler. Alkolün zararlarını bilmeyenler yoktur sanırım. Alkol, kan damarlarını genişleterek cilt yüzeyine daha fazla kan pompalanmasına neden olur. Bu da vücut sıcaklığını artırır ve terlemeyi tetikler. Özellikle sert içkiler bu etkiyi daha belirgin hale getirir. 4. Sıcak çorbalar ve sıcak içecekler. Yazın sıcak çay veya çorba içmek de daha fazla terlemenize sebep olabilir. Sıcak içecekler ve çorbalar vücut sıcaklığını artırarak terlemeyi tetikler. Yaz aylarında serin kalmak istiyorsanız bu alışkanlıkları azaltmakta fayda var. 5. Tuzlu yiyecekler. Cips, tuzlu kuru yemişler ve işlenmiş gıdalar. Bu gıdaların zaten sağlığa birçok zararı vardır. Fazla tuz tüketimi vücudun su kaybını dengelemek için terlemeyi artırabilir. 6. Yağlı ve kızartılmış yiyecekler. Yağlı ve kızartılmış yiyecekler sindirimi zor ve enerjisi yoğun gıdalardır. Vücut bu yiyecekleri sindirmek için daha fazla enerji harcar. Bu da metabolizmayı hızlandırarak vücut sıcaklığını artırır ve terlemeyi artırır. 7. Şekerli yiyecekler. Tatlılar, şekerlemeler ve şekerli içecekler mi? Evet, yüksek şekerli gıdalar kan şekerlerinde ani yükselmelere ve ardından ani düşüşlere neden olabilir. Bu dalgalanmalar vücut ısısında artışa ve dolayısıyla terlemeye yol açabilir. 8. Kırmızı et. Kırmızı et yüksek protein ve yağ içeriği nedeniyle sindirimi zor bir besindir. Sindirimi sırasında vücut daha fazla enerji harcar ve bu da vücut sıcaklığını artırarak terlemeye yol açar. 9. Süt ve süt ürünleri. Süt ve süt ürünleri, özellikle tam yağlı çeşitleri, sindirimi zor olan proteinler ve yağlar içerir. Bu durum vücut ısısını artırabilir ve terlemeyi artırabilir. Tabii ki bu saydığımız besinlerin içinde faydalı olanlar da var, zararlı olanlar da. Ama yaz aylarında serin kalmak istiyorsanız, bu besinlerin daha az tüketilmesi, yaz aylarında vücudunuzun daha az terlemesi ve daha serin kalması için size yardımcı olacaktır. Eğer bu bilgileri faydalı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.